Rusya-Ukrayna savaşı, keskin nişancı rekor mesafeden Rus askerini vurdu. Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş devam ederken Kiev'in paylaştığı bir video uluslararası kamuoyunda şaşkınlık yarattı. yirmi dört Şubat'tan beri Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş devam ederken, Ukrayna Savunma Bakanlığı'nın paylaştığı bir video uluslararası kamuoyunda gündem oldu. Ukraynalı yetkililerin resmi hesaplardan paylaştığı videoda Ukraynalı bir keskin nişancı yaklaşık iki nokta yedi kilometre uzaktaki Rus askerini vururken görülüyor. Ukraynalı yetkililer bu mesafenin kayıtlara geçmiş en uzak mesafe olduğunu da öne sürdü. İngiliz medyası da, geçmişte daha önce bir İngiliz keskin nişancının benzer bir uzaklıktan atışını başarılı yaptığını fakat şimdi Ukraynalı askerin atışıyla birlikte geriye düştüğünü yazdı. Ukrayna Silahlı Kuvvetler Stratejik İletişim Ofisi, Ukraynalı keskin nişancı, en uzun atışlardan birini yaparak dünya rekoru kırmaya çok yaklaştı, paylaşımını yaptı. Yeni haberleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve zili açmayı unutma. Haber hakkında yorumunu bekliyoruz.